Herkese selamlar. Arkadaşlar biz maalesef ki Anamur'dan dönüyoruz ve Anamur'dan dönerken bir kiliseye rastladık arkadaşlar. Ve bu kiliseyi yapan Azize Tesla. Arkadaşlar o kişiyi size tanıtmak istedim. Burada bir başyapıtımız var. Altta da kilise var. Birazcık arkadaşlar size şimdi kiliseyi gezdireceğim. Hemen gezdireyim. Ay. Burası bir tık yamukmuş anne.
Tamam.
Bir dakika.
Çekiyorum, devam et.
Ha arkadaşlar. Devam ediyorum şu annem. Görmemişim. Burası şimdi kilisenin içine girdik biraz. Buralarda merdiven var anne, dikkat et.
Tamam.
Evet. Aa, çok güzel yerler var. İlk arkadaşlar iki taraf var. Hangisine gidelim?
Şu tarafa doğru gidelim.
Aynen bu tarafa gidelim bence de. İnsanlar var. O yüzden bu tarafa gittik. Burada ışıklandırmalar yapılmış arkadaşlar. Burada yerler var. Ailecek geldik biz buraya. Çok güzel ve hoş.
Diğer tarafa doğru gidelim. Gel bakalım.
İnsanlar var fazla derecede.
Evet, kalabalık. <laughs>
Gelin arkadaşlar. Çok bakalım.
Evet, kilise Meryem Ana. Burası böyle.
Daha gel şuraya bakalım.
Şöyle yerler var arkadaşlar.
Herkes bir yerlerde olduğu için biraz sessiz çekmek zorundayız.
Evet, sesler var.
Sesten dolayı da özür dileriz arkadaşlar.
Evet. Hadi bakalım.
Çok güzel. Üst tarafta var.
Evet.
O taraf. Orayı da arkadaşlar az sonra çekebiliriz belki. Ama büyük ihtimalle çekmeyiz.
Evet, çekmeyiz.
Çünkü kilisenin her tarafı böyle aynı şekilde. Ama her yerin bir ayrı bir yeri var.
Evet.
Ve bugünlük videomuz bu kadar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.